<sighs> Yemiyorum da.
Bir şey söyleyeyim mi?
<clears throat> Açamıyorum da. <clears throat>
Akşam var ya, ya kurtlanacağız, ya mideyi bozacağız, ya üç gün boyunca bir şey olacak yani.
Kanka kanalına hoş geldin kanka. Bugün yine çok keyifli bir video ile karşınızdayız. Bugün Yaşar kankamla beraber midye challenge yapacağız. dört dakika içinde kim daha fazla midye yiyecek onu gözlemleyeceğiz.
Aynen.
E, midyelerimizi aldık. Şöyle Mardinli midye ustalarımızdan <laughs> abilerimiz geldik. Midyelerimizi, bir tepsi midyemizi aldık. Buna göre de dört dakikada kim daha fazla midye yiyecek diye başlayacağız. Ee, Yaşar'ın midye konusunda birazcık deneyimleri bana göre daha fazla. Midyeyi seviyor.
Ben evet mideyi çok severim de. Bakalım bunda ne yapacağız ama. Bunda bir süre sınırlaması da var. Bir de midem zaten normalde de rahatsız biliyorsun. Ha biliyorsunuz daha doğrusu.
Ben zaten yemeği seviyorum. <laughs> Her türlü gömeceğim gibime geliyor.
Yok yok inşallah vallahi şey yapmaz ya. Gecesinde yani bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü bir kere ben midyenin sonunda hastaneye gittim biliyorsun yani.
Amacımız yine Yaşar'ı hastaneye yollamak. <laughs> Fazla fazla midye yedireceğiz.
Ne kadar görüyorsunuz arkadaşlar, ne kadar aramız çok iyi, süper, <laughs> harika düşünceleri sahip birbirimizle ilgili.
Kardeşim tamamen seni düşünüyorum. Hastaneye git ki yat.
Tabii kesinlikle kesinlikle.
Hani birazcık dinlen.
Şey iyileşeyim diye, korona olayım diye hastanede.
Yo Allah korusun kardeşim, sensiz ben ne yaparım bilmiyorum.
<laughs> Burada kim iyi olan kazansın. Bu arada saat şu an on bir. Bu saatte midyeyi biraz zor bulduk. Ee, taze olsun diye bu arada akşamdan almadık, sabahtan aldık ama bulduğumuz midye çok iç açıcı değil. İnşallah vallahi yemin ediyorum bak şey olmaz ha.
Farkındayım, zehirlenmekten korkuyorum.
Zehirlenmek değil de kurt murt yapmaz inşallah. Ne bileyim böyle garip garip şeyler yapmaz.
Bu arada güzel de bir yağmur başlıyor. Bu yağmura yakalanmadan artık midye challenge'ımıza başlayalım o zaman.
Açalım açalım aynen.
Evet kankalar, şimdi başlıyoruz. Ayakta mı yiyelim, oturarak mı yapalım? Nasıl yapalım?
Bence ayakta yiyelim.
Ayakta yiyelim, karnımız basmasın diyorsun.
Bence şey aynen karnın basmasın.
Ee, ben telefonumu çıkartayım o zaman. Kronometreyi masanın önüne koyalım.
Aynen kanka sen koy şeye.
Dakikalarımızı buradan kontrol edelim.
Tamam. Dakikayı kim basacak?
Ee, tabii ki dakikayı patron bassın.
Biz mi? Patron mu? Tamam.
Ben telefonumu buraya koydum. sıfır sıfır sıfırdan başlatalım. O zaman o başlattığı andan itibaren midyeyi gömmeye başlıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyin bir zorunluluğu yok. Ben istersem limon sıkayım, istersem sıkmam. Hiç önemli değil.
Sana kalmış baba, sana kalmış.
Değil mi? Sen ama limon sık.
Nasıl istiyorsan. İstersen <laughs> istersen
Limonu çok güzel oluyor. Çünkü ben <laughs> çünkü ben limon sıkmayacağım, direkt yiyeceğim için en azından zaman kazanayım orada.
istersen kabuklarınla bile yiyebilirsin ama o zaman sayamayabiliriz gerçi.
<laughs> Aynen. Bu arada o zaman aldıklarımızı kanka şöyle koyalım. Ee, ondan sonra sayarız onu. Direkt daha kolay olur yani.
Çok mantıklı, aynen. İşte adam midyeci olduğu için midye kültürünü gay gayet iyi biliyor. Midyeci kaç tane midye yiyince çat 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 atıyor.
Yok be oğlum falan. <laughs>
O zaman başlayalım. üç, iki, bir, başla.
iki, bir.
Oğlum açılmıyor lan bu. Şak diye açtı adam ama.
Oğlum beraber gidiyoruz ha.
<laughs> Oğlum boğazıma takıldı. Abi ne yiyor lan bu? <laughs> Abi adam nasıl midye yiyor? Adam demir adam gibi midye yiyor. Yutuyor direkt ha midyeyi. Artık midye buldum.
Boğmaya başladı.
Nefes alamıyorum. Ya ben sana demiştim küçükleri şuraya koy. Gitmişsin büyükleri koymuşsun hemen.
Şimdi onu söyleyecektim. Adam küçükleri yiyor sürekli. Büyükler bana kalıyor.
Anlat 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 anlat.
Sen seversin lan ha? Bu ne be abi ya? Bu ne ya?
Tepsi kaça bırakırsın abi?
<laughs>
<laughs> Bir tepsi midye versene bize abi. Kaça bırakırsın?
Hı, bana çok büyük denk geliyor lan.
Midyeciden bir tepsi midye aldık, adam indirim bile yapmadı. <sighs> Yemiyorum da.
Bir şey söyleyeyim mi?
<clears throat> Açamıyorum da. <clears throat>
Akşam var ya, ya kurtlanacağız, ya mideyi bozacağız, ya üç gün boyunca <laughs> bir şey olacak yani. Çünkü bu midyeler, ben de bu arada limon sıkmaya başladım ya, yoruldum lan.
Yemiyorum, tıkandım zaten. <clears throat>
Bu midyeler biraz,
Açamıyorum. Midyeyi açamıyorum.
midyeler çok işici değil.
Adam hiç şaşırdıydı. Ben zehirleneyim diye elinden gelen her şey yaptı.
Kanka sen zaten küçükleri yedin. Adetten vurdun. Adam bu arada eski şeyci, kurumsalcı, satışçı. Koydu adam. Mantıklı ilerliyor yani. Ama hakkı olan kazansın.
Abi yer misin abi?
<laughs>
<laughs> Abi yine sıcak midye. Abi çok tıkandım.
Abi ben ben açılan şeyi sevmiyorum. Sorry, kendim açacağım.
Çok tıkandım, yiyemiyorum.
Hı, hakikaten.
Doygunluk seviyesine ulaştım şu an.
Oğlum bir şey diyeceğim lan. Bu yarışmalarda marışmalarda bu adamlar nasıl yüz elli tane, yüz elli tane, iki yüz tane yiyorlar ya?
Ben anlamadım.
Hı?
Sosisli yiyelim mi? Konuşturuyorum bu arada, ben ne bileyim. <laughs> Bir dahaki yarışmamızda sosisli yiyelim.
Kanka sosisli de
Gerçi ben sosisli hiç sevmiyorum ya.
hot dog. Sosisli istemiyor mu?
Yok.
Son kırk saniye.
Kesinlikle, kesinlikle son yarışma şey sosisli. <laughs> Sen sosis sevmiyormuş. Oğlum.
Oğlum limon bitti ya. Bu nedir ya? Abi bu nasıl bir pilav ya? Adama bak, acımamış pilava.
Sana midye yok ki içinde. Sana bir pilav var.
Dolma sarma gibi düşün kanka. Abi ben bir de midye açamıyorum ha. Bir şey fark ettim, ben midye açmaz ünlüymüşüm meğersem. Gerçi iyi açmışım ya.
Asiktir.
Evet, son dakikalarımıza geliyoruz.
on saniye.
Ya büyük ben de biliyorum onu koyayım.
Yiyemiyorum da.
Bırak. Herkes elindekini yesin, bırakıyor.
Tamam, bunu, bunu da yiyoruz o
Elimdeki mi?
Evet.
zaman. Bunu da yiyoruz.
<laughs> O zaman bunu bari <laughs> soslayayım iyice.
Şurada birazcık alayım. Birazcık limon alabilir miyim abi? Bunu o zaman bak bak görüyor musun? Çekirdeğini koydu. <laughs> Bir kumpas.
Az siktir ya.
Onu sayma.
Hayır sayılıyor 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 sayılıyor.
Yemedi, sayma.
Sayılmıyor, yemedi.
Nasıl sayılmıyor oğlum ya, elimdeydi lan.
Hmm. Oğlum yemedi, düşürdüm.
Bak midesini yiyorum. İğrenç midesini yiyorum. İğrenç pis pislik şeyini yiyorum.
Hayır hayır. Yok abi sayılmaz. Pilav düşür. Ben burada boş boşuna şu an midemde otuz sekiz tane pirinç boşuna yer mi kaplasın?
Tamam doğru doğru ya, sayma sayma işte. Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim bak. Ben midye severim ama ard arda bu kadar hızla yemek bana göre değilmiş. Bak ben normalde var ya, bunu bazı izleyiciler kesinlikle fark edecekler, şey diyecekler hani bunları görünce, bu sayıları görünce ulan bu ne böyle anasını satayım, biz daha fazla yeriz.
Bana göre değil.
Hakikaten yiyebilirler çünkü yarışmalarda falan yüz elli iki yüz tane falan yiyen var. Benim arkadaşlarım da var, altmış yetmiş tane yiyorlar ama hayır şöyle bir de belki yeriz de bu aşırı hızlı bir hızı dayalı ya.
Biz yemiyormuşuz demek.
Mesela benim şu an midemi aşırı bastı. Aşırı aşırı bastı.
Benim de çok bas. Soda moda gömelim.
Aynen, hiç bu arada yani ben mesela bu kadar zorlanacağımı düşünmedim bu kadar sayıda ya. Çok az yedim bir de ben.
Ama sanki ben yenmiş gibi gözüküyorum. Bir de en son midyeyi saymayacağız, bir tane kapağı. Bir tanesi düştü çünkü. Evet kankalar, şimdi sayıma geçelim. Her iki midye kapağı bir midye olarak sayacağız biliyorsunuz. Ee, önce seninkinden başlayalım mı kankacığım?
Aynen kanka, ben sayayım tek tek.
Tamam. Bir tane ayrıyetten bir tane düşeceğiz.
En poşeti atayım.
Çünkü yere düşürdüm, onu unutmayalım.
Oğlum onu ben attım attım.
O yerde zaten.
Onu o yerde attım ben onu.
Tam kapağı, kapağı yerde değil ama.
Yok kapağını attım attım.
<laughs> Bunlar yerde değil.
Oğlum sen hangi yere gördün onu ya?
Bunlar yerde değil.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Hayır ben içeriğini attım da kapağı çaktırmadan buraya koydum. Sen adamla konuşuyordun abi. Neyse başlıyoruz. Bak iyi say. Ondan sonra bana lamicim yapma.
Sayıyorum.
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz
Evet, bravo. <clears throat> Midem çok kötü.
on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş.
Kal. yirmi dörtte kal. Son midyeyi saymıyoruz.
Niye lan?
Düştü yere.
He pardon kardeşim, doğru. Doğru.
yirmi dört.
yirmi dört.
O zaman şimdi bir de benimkini sayalım kankalar.
Aynen. Benim şimdi yirmi dört değil mi?
Tamam. yirmi dört.
yirmi dört. Aslında yirmi beş de. Yani resmen enerjisini bana bir yayda elimdeki şey gitti, düştü. Kesin şu an bir farklı yenecek bak, iyi izleyin.
Poşeti çıkartamıyorum amına koyayım.
Ama sen şu an bir farklı yenersen var ya, sana karşı tüm bakış açım değişecek kanka. Ya seni ulvi bir, bir insan göreceğim. Hadi. O bir dakika, onlar ama şey değil değil mi?
Başlıyorum. Tamam, bunları saymıyorum ya, bunları saymıyorum.
Onlar deneme şeyleri.
Evet.
Bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
iki. Bari bir iki sayıyla kazandı he.
Bence kaybettim gibi ya. on sekiz, on dokuz, yirmi, <laughs> yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Hayır hayır. Kazandın sen bir iki sayı, bir sayıyla.
Son <laughs> son midyeyle kazanmışım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Ne dedim?
yirmi beş.
Bak yemin ediyorum önceden, bak bir şey söyleyeyim.
Abi yetmiş beş lira tuttu abi. <clears throat>
<laughs> Önceden planlanan falan bir şey değil. Sana ben ne dedim kardeşim saymadan önce? O bir taneyle düşerse, bak o bir tane elinden düşüp sen kazanırsan ben sana ne dedim?
Gerçekten hak ettiğimiz bir galibiyet oldu.
Sen orada ne yaptın bana?
<laughs>
Sen orada bana ne yaptın? Üfledin bir şeyler yaptın sen orada, bana elinden düştü.
Kanka evrenin enerjisini senin midyene doğru yönelttim.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Ulan o kadar yedik, o kadar yedik, yedik elimizdeki midi düştü.
<laughs>
Onunla kaybettik ya. Bak yirmi dört tane açtım.
Herhangi bir şey.
yirmi dört tane açtım. Düşmedi. yirmi beşinciyi açıyorum. Düşüyor. Sonra sen beni yirmi beş yirmi dört bir farklı yendin arkadaşlar. Durum üç üç oldu. Kardeşim tebrik ederim. Adam keyif yapıyor, görüyorsun değil mi?
Çünkü galibiyet galibiyet keyfi yapıyorum şu an.
Keyif yapıyor adam. Ama hak ettin kanka. Bana o enerjinle medium memişten sonra ikinci olarak seni tanıyorum. <laughs> Yemin ediyorum ikinci medium sensin hayatımda bundan sonra. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Güzel güzel videoydu.
Güzel bir video oldu.
Güzel bir yarışmaydı. Ee...
Karnımız doyurdu. Allah razı olsun İllüzyon Medya'dan. Aç karnımızı kahvaltımızı midyeyle yaptırdığı için.
<laughs> aynen aynen. Biz de var ya yarışma yani iyi şeyler yiyoruz ha. Vallahi bak.
Aynen, yakında böyle sosisli mosisli hesabını da kattık, onun aklına girmiştir muhtemelen.
Aynen aynen aynen. Umarım keyif almışsınızdır siz de. Videomuzu beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.